Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor All Star'da dün akşam ekrana gelen düello finalinde 5-3 kaybeden Yunus Emre Özden yarışmaya veda etti. Finale günler kala elenen Yunus Emre Özden şu ifadeleri kullandı. Bu sezon yaşandı bitti. Artık söylenecek son sözler şunlar. Zor bir hayat yaşadım. 30 yaşına kolay gelmedim ve gerçekten dünya döndükçe insanın üstüne çamur sıçratan bir yer. Aileniz size bazı şeyleri karşılıksız verirken bu çamur sıçratmaya büyümekte denebilir aslında. Ağlayacağım. Zor tutuyorum kendimi ama bu konuşmayı da yapmak zorundayım. Burada beni ben olarak kabul ettiniz ve gerçekten hep kazanmaya çalıştınız. Ben büyürken her şeyin bir bedeli vardır lafını duydum hep. Evet, bir bedel ödedik ama bu sadece yarışmanın zorluğuydu. Eğip bükmeden beni ailenizin içine aldınız. Beni ben olarak bir yerlere getirip dünyanın attığı çamurlardan arındırdınız. Yeni bir kimlik verdiniz. Her şey için teşekkür ederim. Yunus Emre Özden'in veda konuşması dikkat çekerken eski yarışmacılardan Nagihan Karadere yaptığı açıklamayla ağızları açık bıraktı. Sosyal medya hesabından açıklamalar yapan Nagihan şunları söyledi. Ben jet ski kazasında canımdan oluyordum. Kaza bilinçsiz bir şekilde ya da hatayla yapılır. Benim yaşadığım hatayla ya da bilinçsiz bir şekilde olan normal bir kaza değildi. Ben saliseler farkıyla ölümden döndüğüm halde herkes işin dalgasında. Verilmiş sadakam varmış ki Allah yüzüme baktı. Beni evladıma bağışladı. Şu anda ikinci hayatımı yaşıyorum. Ruh sağlığı yerinde olmayan biriyle bir sezon bitirdim ki çok şükür sağ salim evime, aileme ve sevdiklerime dönebildim. Uzaktan davulun sesi kulağa hoş gelirmiş. Normalleştirmeyin şunu. Yok kalbi temiz melek vesaire. Kalın bakalım. Aynı ortamda can güvenliğim yok diye ortalığı ayaklandırıverirsiniz. Nagihan Karadere sözlerini şöyle sürdürdü. Ayrıca darp olayı da var. Ona hiç girmiyorum bile. Elim bandajlı gezdiğim zamanlar ciddi bir olay yaşadık. Krizlere girdi, darp etti. Beni bol küfürler. Tabii ben de altta kalmadım. Yaşadığı jet ski talihsizliğine normal bir kaza değildi diyen Nagihan, Yunus Emre'nin kendisine işim yarım kaldı dediğini de iddia etti.
Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.